Sayın Albayrak efendim, şimdi e, Rumlar da Limasol'da e, Köprülü Hacı İbrahim Ağa Camii'ne bir saldırı gerçekleştirdi. Molotoflu saldırı yaptılar. Allah'tan içeride cemaatten kimse yaralanmadı ama e, aynı zamanda da yola da, yani duvara da daha doğrusu göçmenler ve İslam hoş karşılanmıyor diye sprey boyalarla yazılar da yazmışlar. Şimdi sorum da şu olacak. Bir, e, bu saldırıları siz nasıl okuyorsunuz? İki, e, pile yolunun kararlılıkla yürütülüyor olması acaba hani bir acziyet işareti mi bu saldırılar açısından okuduğumuzda? Yani biz pile yolunu her şartta yapacağız deyince gücü yetmeyenler bu, bu tarihi eserleri ya da oradaki insanları mı hedef almaya çalışıyorlar sorusu da aklıma geliyor.
Teşekkür ederim Sayın Güneş. Öncelikle yirmi dört T V izleyenlerine selam ediyorum. Değerli konuşmacı konuklarınız Ahmet Akın hocamı ve İsmail Öz hocamı da buradan selamlıyorum. Ee, şimdi özelde Pile Köyü, yani Kıbrıs'taki Pile Köyü ile alakalı genelde de e, global, küresel olarak İslam'a ve Müslümanlara karşı olan bu saldırıların, bu agresif davranışların ve İslamofobik tavırların sebebi üzerinde durmak istiyorum. Ee, öncelikle sondan başlayayım. Yani sizin hususiyetle bana sorduğunuz Pile Köyü. Şimdi bir defa bakın, Rum kesiminde camiden bahsediyoruz. Bu neyin işareti? Her şeyden önce şunu bize söylüyor. Kıbrıs Rum kesiminde önceden Müslümanlar varmış. Kıbrıs Rum kesimi birilerinin söylediği gibi salt Rumların veya Hristiyanlara ait olan bir bölge değildir. Biliyorsunuz orada e, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın da halasının kabri mevcuttur. Hala Sultan diye e, Türk tarafında meşhurdur. E, o da yine Rum kesimindedir. Şimdi öncelikle bunun e, birinci tespitimiz bu olsun. Kıbrıs Rum kesimi yüzyıllarca bir İslam ve Türk toprağı olarak kalmıştır. Yani bu bir, bizim orada bir müktesebatımız var, bir hakkımız var. Ya sadece kuzeyde değil, güneyde de var. E, ikincisi, ibadethanelere saldırmak acizliktir, zavallılıktır. Şimdi bir atasözü vardır, camdan kulelerde oturanlar taş atmazlar. Neden? E siz taş atarsanız asgari olarak size e, aynı misillemede bulunacak ve size taş atılacaktır. E, camdasınız, cam kırılır. Aşağıya çökersiniz. Şimdi ibadethaneleri olan e, bu taşı atan kesimler kendi ibadethaneleri yok mu? Tabii ki var. Türkiye'de Müslümanların veya dünyada Müslümanların ekseriyet yaşadığı yerlerde ibadethaneleri yok mu? Yani İstanbul'da, Türkiye'de, e, işte başka İslam coğrafyalarında kiliseler yok mu?
Var.
Tabii ki var. Bir ihtimal dahilinde ya biz onların camilerine taş atıyoruz, İşte ne bileyim tahribatta bulunuyoruz, hakarette, yazılarda bulunuyoruz. Onlar da bir e, karşı saldırıda bulunup bizim ibadethanelerimize benzer bir şeyde bulunamazlar mı diye düşünmüyorlar mı zannediyoruz? Tabii ki düşünüyorlar.